Hop, selamun aleyküm. Oha! Sağ yumruğu bir koydum. <laughs> Bayıldı. Arkadaşlar bir su çalın.
148 36 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün saldırı hızı set oynuyorum biliyorsunuz. Ünler ekranda ilk iki vuruş çok önemli. O yüzden bunlarla girdim. Çok fena bir şey olacak. Aha. What? What? Karthus'un topta ne işi var? Mid'den topa çıkmış adam. Wow. Dur. Saklan saklan saklan. Ya Vigor gelecek ya Karthus gelecek. Karthus'un flash'ı yok. Bitkinlik tutuştur var arkadaşlar. Böyle bir güzelliğimiz var. Artık sen kaçamazsın Karthus'cum. Artık kaçamazsın Karthus'cum. Oy, öldürdüm lan. Ah, kaçamadım. Karthus şeye olacak herhalde. Öldükten sonra da yapışacak. O modda girmiş. Adam 2'de 2 aldı. Devam. Şimdi ilk item Kraken alıyoruz. Şöyle yapalım. Çıkalım. Karşı takım çok sıkıntılı pikler bu arada, zor olacak. Bak Yampiri alıyorum. Karthus midde çok önde. Geliyorum bebeğim. Onun hiçbir şey yok. Şimdi bitkinliği de yok. Yedik onu. Yedik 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 yedik. Bak seni zorluyor. Seni darlıyor. Tamam. Nereye kaçacaksın oğlum? Nereye kaçacaksın? Flashsız Karthus'um. Nereye hayatım? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Bay bay diyoruz sana. <laughs> Ohohoho. Gel gel güzelim gel. Yok öyle bir şey. Aynen, bunları da dojladık mı tamamdır. Evet, Gromp'umu aldım. Tekrar Karthus'a doğru yaklaşıyorum. Bu sefer üstten geliyorum Karthus. Yapıştır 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 yapıştır. Kaçaman kaçaman güzelim. Bit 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 bit. Gel buraya gel. Hop, bir de W çakalım. Bay bay diyoruz sana. Babacım mid Karthus alıyorsan flashsız buna katlanacaksın, özür dilerim. Şimdi döndüm. Saldırı hızını aldım. Ayakkabıyı aldım. Saldırı hızı aldım. Çıkış yapılıyor. Bota yanaşayım bir. Belki bir şeyler çıkar. Derken Karthus yanaştı zaten benim yerime. Bir şey çıkarsa hemen tetikteyim. Ben de oradayım. Ben de oradayım. Rahatta kalın. Rahatta kalın. Rahatta kalın. Oğlum çok gittin oraya. Ben buraya girdim ama. Saklandık ama. Aha. Elime geldi. <laughs> Vay enayi vay. Vay enayim vay. Zung. Al bebeğim onu. Gel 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 gel. Karthus. Karthus. Karthus gel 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 gel. Seni yakalayacağım oğlum. Ayakkabım var 360 386. Daha hızlıyım. Aha, skill attı. Tamam. İstediğim şeyi yaptın hayatım. Hop. Bir de bunu attık. Alo. Abi. Abi bu nasıl bir şanssızlık? Oğlum Leona bizi kovalıyor la. Geliyorum la. Dayan. Dayan. Cici. Adam 6 level, ben 5 levelim. Şimdi lanet olası W'müz sarı olmadı ki baba. Sarı olaydı işler daha kolay olacak. Oha! Ben ne yaptım lan ona? <laughs> Bayağı kapışırız sanıyordum, olmadı. Çar güçleniyor. Şimdi bu ters takla benden size gelsin arkadaşlar. Mıncırık.
Baba bot bot bot. Geliyorum hayatım. Geldim, artık ölüsün. Artık ölüsünüz. Sen. Hop, sen bana gelirsin de ben sana gelemez miyim sanıyorsun? Çok güzel lan. Tam counter oldum ha. Dönüyorum, ilk item bitti. Tam ekrandaki ve telefondaki izleyiciler. Aşağıdan abone olduğunu sanıp olmayanlardan olabilirsin. Kontrol eder misin kırmızı buton yanıyor. Bunu aldım, ayakkabı aldım. Tam gaz çıkıyorum. Ve her like'ınız çok önemli. Rica ediyorum bir kere tıklayın şu like'a. Buraya kadar izlediyseniz. Ama Darius'a çıkmam lazım. Yasuo'nun içinden geçiyor çünkü. Ama Darius 9 level. Öyle bir sıkıntı var. Baba 7 level oldum ben de. Yani bir şeyler olabilir, deneyeceğim. Dal oğlum, dal oğlum. Dal kuşum. Aynen. Dal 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 dal. Attın ultiyi, süpersin süpersin. Yakaladım onu, yakaladım onu. Vurduk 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 çocuğu, süper be. Bebeğim, I'm coming kartusum. Aha, aha. Yakaladım yakaladım. İçinden geçtim. Sarı. Sarı titrettin beni. Ananı arvadını hala atıyor bir şeyler. Unuttum lan ben onu. İnşallah ultisi gelmez. Şunları alacağım çünkü. Baba ne oluyor? Adamlar öldü. Kaç. Kaç gel abi, çok riskli. Çok riskli. Canım çok az ama denemek istiyorum. Malphite'i birinin üstüne çık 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 atabilirsem bir şeyler olur. Şöyle yapacağım. Şunu aldım. Bunun üstüne attım. Sarı güç. Of, indirdim de Malphite de beni indirecek herhalde. Aynen. Çok dağınık savaştık ya. Bunlar bir anda üstüne geldi. Kaçsalardı. Şimdi kritik yer. Bizim can çalmaya ihtiyacımız var. Saldırı hızına ihtiyacımız var. Bunu yakalamak için alacağım. Öncelikle şöyle yapalım. Çok güzel eritiyorum ama şu an. Bak gene geberdi ya. Rahat olun, bu maç bende acı. Bir item daha çıkayım sonra görün farkı. Kızlar ben gelirim bota. Şimdi Malphite ulti atamadan benim buna ulti atmam lazım. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Aynen ultiyi at, tamam, sıkıntı yok. Hop, uf, çok güzel koydum beyler. Bu ibine de çok güzel çaldı. Oo Viego'cum, sen onu alacaksın sanki. Alamadın lan. Nasıl alamadı lan? Bu benimdir, bu benim. Ben aldım, ben aldım. Kuleye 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 vur lan kuleye, öldü zaten kule. Anam. Aa, geberdi aşağıda. <laughs> Çok fenayız baba. Kartus'a gelebilirsem bitkinliği yok şu an. Var mı eskilin hayatım? Yapıştır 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 yapıştır. Çok önde yakaladık. Gel lan buraya. Ha? Bitkinliğin yok. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın ha? Onu mu atacaksın? At bana, istediğin kadar at. Bu kadar ya. 3K para oldu, 3K. Şu kurtum bitsin, çok daha hızlı yanaşacağım şimdi onlara ben. Şimdi döndüm. Mahvolmuş aldım. Kritik item. Burası önemli. Bu ya net baba, yakalamam lazım benim adamları. Geliyorum lo. Allah dur lan. Malphite girdi. Aha ay oğlum. Leona bizim adama mı attı ultiyi, ben mi yanlış gördü benim gözlerim? Elf gözlerim yanlış mı gördü? İki vuruş baba. Sen nereye kaçıyorsun, dur. Gel gel. <laughs> Hohoho, ne güzel yakaladım lan. Gel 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 gel. Oğlum oğlum oğlum.
Aha. Kuş yakalandı. Kuşun kanatları kırılıyor arkadaşlar. Kuşun kanatları kırıldı. Kaçamam bebeğim, <laughs> oğlum oğlum oğlum. Serdar diyor. Eline ne geçerse affetmezsiniz. Viego. Şimdi Viego'nun kırmızı çıkıyor. Onu alıp orada pusu kuracağım ben ona. Aa, Karthus'a bak. Bak tipini sevdiğimine bak bak bak, ne peşinde o. Dur şunu alayım, onunla ilgileneceğim. Buradan geçecek büyük ihtimal o. O dolanıyor. Ben tanıyorum ya. Adamda şey birazcık paranoyaklık var. Tamam bitsin o. Bitmeyecek mi o? Abicim adam ne vuruyor lan? Ben iki tane item var bundan sonra. Bir kana susamış, iki ölü adamın dansını alacağım. O zaman görün şenliği. Vade alındı. Leona geliyor. Xayah geliyor. Leona geliyor. Arkadaşlar bir ulti atabilir miyim? Rica etsem, çok bir şey istemiyorum. Direkt basıyorum, R'ye basıyorum. Of, uf, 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 yakala yakala yakala. Yakala yakala yakala. Tekmeyi vuruyorum araya, yakala yakala yakala. O nereye gitti? Flash attı, buraya girdi baba. Nereye gitmiş olabilir? Anam anam nerede lan? Vallahi kaçtı ha. Direkt base'e basmış herhalde. Kardeşim ben alabilir miyim? Aptal. Aha. Yakaladık yakaladık. <laughs> Aa vurdum lan. Kalmaz diyordum. Ya hiç yapma, botta iki tane kill aldım benden 10 numara. Flash flash attım, girdim, şekil yaptım, geldin tüy çektin aldın. Ben bir şey dedim mi? Tamam, kurt bitti şimdi, çok daha hızlı knockout edeceğim adamları. Gençler rüzgarın hiddetini de bitirdim. Direkt kanoslamış alıyorum. Neredesiniz oğlum? Viego geldi, Viego geldi, Viego. Viego ne oldu? Ne oldu lan? İki tane, iki tane vuruyorum baba, iki. Üçüncüye gerek yok. Sana tiltim oğlum. Sana bir ulti atayım. Sana şimdi buradan bir kaçırayım. Gel. Vur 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 Serdar. Serdar. Nalet olsun be. Anasını sattığımın çocuğuna nasıl tiltim. Evinden alırım seni oğlum. Oy daha ejderlere çıkıyor. Sen ne diyorsun? Hele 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 karşı kırmızı var. Karthus çok temkinli. Girdik ormana. Kimse var mı? Birazdan gelirler buraya. Xayah bir kaşınma Xayah. Xayah'cım dur bir. Hop selamun aleyküm. Ohoho, sağ yumruğu bir koydum. <laughs> Bayıldı. <laughs> Arkadaşa bir su çalın. Şş, su taşıyın lan şuna. Aa, tut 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 tut. Sağ sol sağ sol. Sağ sol. Daha rüzgarın edisini kullanmadım. Kullanmaya gerek kalmadı. Sağ sol. Sağ sol. Rüzgarın edisi sağ sol. Kim geldi? Kim geldi? Dur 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 dur. Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bir de üstüne daha izlerini çözdük mü? Mis. Beyler. Kanoslamış da bitti. Ölü adamın dansını yazalım şuraya. Bunu alalım devam. Pardon. Bunu alalım devam. Baba adamlar çıkamıyor şu anda. Kuleleri yok. Aha. Aha. Açılın. Açılın lan, gel ulti at gel. Gel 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 gel. At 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 at. Aha coştu Yasuo. <laughs> Yasuo'nun içinden geçtiler beyler. Şuna bir ulti atsam.
Ya İbnenin evladı bak sürekli bana atıyor bak, fark ettiniz mi? Şu bitkinliği sürekli bana atıyor. Oy ne oldu lan? Haydi kızlar haydi kızlar haydi. Aha kim yakaladım. Hop. Hop bir de W atayım buraya. Tak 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 dur işim bitsin bununla hemen kaçıyorum. Tak. Tak tak tak. Dur oğlum dur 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 oynayacağım daha dur. Tak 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 olmadı. Olmadı beyler. Neden olmadı? Çünkü bu yok ya. Güzel fight'tı ama. Hızlı bir fight'tı. Çünkü hızlı olması gerekiyor. Hemen öldürdüğüm için kolay bitiyor. Yasuo HD'de bitkiniyi de kullandılar. Süper. Hele gel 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 gel. Süper oldu. Süper oldu süper. Süper oldu süper. Bir inebilirsem aşağıya süper olacak. Daha güzel oldu. Tak koydum beyler. Ama geri çıkış. Yok mu abi gelin ya. Ulan kulelere gitti diye açılmıyorlar da tiplere bak ya. Neredesin? Hop bebeğim hoş geldin. Buradaymışsın. Oy ikisini birden dojlamış oldum. Evet. Evet sonra. Sonra. Oğlum ben aradan nasıl tutturacağım şimdi ben? Ben nasıl tutturayım da beni öldür. Evet baronu verdik arkadaşlar. Yasuo başladığı için 4K'da rakip çaldı. Abi açılmıyorlar ya. Kafayı yedim ya. Oha. <laughs> Oğlum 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 adam botta göründü. Anan arvadını. Adamı yedik beyler. Adamı harbi yedik. Ha ulti attın. He adam gitti, adam kaçmaya çalışıyor. Sen bana ulti attın da ne oldu? Bu arada beyler bu niye hasar yemiyor? Bu niye kimse hasar yemiyor? Adam orada öldü. Hay sokayım böyle şey. Kulelek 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 kulelek. Ya oğlum sen. Ne oldu? Bitkinliğin var mı? Varmış beyler. Aldık, direkt kaçmam lazım. Hayır ya sen. Ah! Eridim zaten, atmasan da ölecektim. Kanser. Rakip takım 3. ejderini aldı. Ama şu an çok sıkıcı oynuyorlar. O yüzden bitirmeyi oynayacağım beyler. Yani hiç çıkmıyorlar. Kızlar kızlar öyle. Tamam siz burayı tutun, toptan da Yasuo yarsın. Bu mudur yani? Hep kule altındalar ya. He süper. 10 numara. Oh oh geberdim. Oh canıma da değsin. Oh. Lan oğlum hareket edemiyoruz. Kule de bitti. Oh ne oldu? Ha? Bu mudur oyun tarzınız, bu mudur arkadaşlar ya? Bak hala girmiyorlar ya. Az bir şey kalkanım vardı, onu da aldım. Ha şimdi nah tutarsınız burayı. Şimdi burayı tut, orayı tutamayan adam burayı mı tutacak?
Aa, onu nasıl kestin lan sen? Sen ona ne yaptın lan? Hop geliyorum mal şey. Geldim geldim. Oğlum çok içeri girdim ha. Aha kaybettik. Allah Allah. Karthus niye hasar yemedi lan? Malphite kafasına attım onun. Ölmesi lazımdı. Ayakkabıyı sattım. Ölü adamın zırhını aldım. Büyüme iksirimi aldım. Gelin ulan. Maç çok uzadı gereksiz ya. Baron çıkıyor 20 saniye. Toplaşın. Şuraya şuraya şuraya. Şuraya gelsenize. Malphite'den ulti yiyelim. 5 kişi ölelim. Tamam gelen giden yok. Go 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 go. Bir kafana Adamlar mitte baba. Al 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 al. Direkt yapış buna. Anam totem var. Oğlum yarım saattir bu burada. Kimse vurmuyor. Kimse vurmuyor. Çalabilir mi çalamaz mı? Çalarsa biter. Totem mi var? Neyi bekliyorsun içeride? Hop aldım. Çok temiz aldım hem de. Arkadaşlar. Oğlum ne oldu aşağıda orada? Tamam. Tamam olur öyle şeyler. Bir adım geri atabilirsem. Of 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 of. Abi bırak bırak beni bırak. Ya yemin ederim şey pilotu gibi ya. Çinliler vardı. Kamikaze gibi ya. Adam giriyor içeride basıyor her şeyi. Ölüyor zaten. Alırlarsa son ejderleri. Dari de ona gitti şu an. Hadi lan Veigar. Aha. Viego falan da geliyor ama orası çok sıkıntı ya. Abi yetiş yetiş çağır. Çağır yetiş. Hayır. Ben de herkes flash attı lan. Gördünüz mü lan? Sana moruk şöyle yapsam. Sana şöyle yapsak. Tamam buradan kaç. Ne olur ölmeyeyim yine ölmeyeyim ha. Ha. Şükür şükür ölmedim herhalde. Yanıyorum öleceğim anasını satayım. Kafayı yersin. Wow. Ya bana almak zorunda olmadığım itemleri aldırtma çocuk. Yarın anasını satayım yarın. Yasuo, Xayah gelin beraber. Karthus'u öldürürsek aslında önceden süper olabilir. Şuraya gelin arkadaşlar. Alo. Gel babam gel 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 gel. Bunu çıkardık mı işler çok kolay olacak. Baba atıyorum ben buna her şeyi. Tamam. So nice. Süper oldu bura. Hemen canı fullemem lazım. O da süper oldu arkadaşlar. Süpersiniz. Şuradan canı fullleyeyim. Hemen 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 hemen. Koşun koşun koşun. Siz buraya itin. Buraya itin. Alsanız oğlum inhiyi. İnhiyi alsanız oğlum. 45 saniye yok adamlar. Lan inhiye inhiye. Aa kafayı yersin. Kafayı yersin. Ölmeyin lan orada. Ölmeyin lan orada. Yapıştır oğlum. Yapıştır oğlum. Minyonları da alacağız toptan şimdi. Sıkıntı yok. Abi ona yakalayamıyoruz. Minyonlar. Minyonlar nerede? Yakalayın yakala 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 yakala. İçeri girdi oğlum adam. Adam içeri girdi. Vurun da. Kimse yok mu? Alo. Tamam süper. Yasuo ne yapıyor? Yasuo ne yapıyor? Abicim şuraya ya. Şuraya ya. Çok bir şey değil ya. Şu kuleyi alalım lan. Alo.
Vay sizin yapacağınız işe sokayım ya. Vallahi. Wow. Kaç. Kaç ölümüne kaç. Oyala. Oyala kaç. Kazandığımız savaşı verdik, bak tiplere bak. Bak ya hala beni kovalıyorlar, tiplere bak ya. Gelmesen oğlum. Neyse durumu eşitledik. Şöyle bir şey yapacağım bir saniye. Şunu satıp bir melek alıyorum. Bakalım şimdi ne olacak işler. Baron var. Koşun. Baronu verdik. Eyvah. Kadim çıkıyor bir dakika. Ya Yasuo sala orada o satmasaydı oyunu kazanmıştık ha. Bekliyoruz burada. Malphite bir ulti atarsa tuttuk. Tuttuk. Tamam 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 tamam, süper süper süper. Şöyle attım baba adamların üstüne hepsini. Oy Yasuo da koydu bu. Ananı arvadını, ananı arvadını, ananı arvadını kazandık. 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 İnanamıyorum kombonun güzelliğine bak. İnanamıyorum baba, işte böyle bir şey lazımdı. Yoksa zaten zordu. Ölü lan, ölü lan, koşun ulan. Çok temizdi be. GG arkadaşlar. Ulan kaybettik sandım ya. Evet arkadaşlar, muazzam bir videoydu. Kalbim atıyor. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay. Wow.